Enerji üretim ve tüketim süreçlerinde ortaya çıkan sera gazı emisyonları küresel ısınma ve iklim değişikliğinin en önemli nedenleri arasında. Isıtma ve soğutma, aydınlatma ve teknolojik cihazlar düşünüldüğünde evlerde de ciddi bir enerji tüketimi söz konusu. Peki konutlardaki enerji verimliliği için alınacak önlemler neler? İşte cevabı.
Türkiye'nin yaklaşık ürettiği elektriğin %50'siye yakını yenilenebilir enerjiden ama %50-55'lik kısmı termik santrallerden üretiliyor. Bu da doğal gaz demek, kömür demek. Doğal gaz ve kömür yakmak ise karbon salımınızın yani küresel ısınmanın artması manasına geliyor. Onun için ne kadar tasarruf edersek Türkiye olarak o kadar doğal gazdan ve kömürden tasarruf etmiş oluyoruz. Böylece dünyadaki karbon salımının %1'ine pay sahibi olan Türkiye bu oranda bu karbon salımını ve emisyonlarını azaltabilir. Eğer evinizde yalıtım yoksa doğalgaz faturanızın %50'si israf oluyor. İkincisi, elektrik kullanımında da aynı şekilde %25-30'lara varan israflarımız var. Eğer biz bunu yönetirsek, aydınlatmayı, beyaz eşyadaki elektrik tüketimini, su tüketimimizi ve ısıtma, soğutma tüketimimizi eğer doğru planlarsak bu bizim minimum toplam enerji maliyetlerimizde %20 azalma demek. Sadece cebimizi değil dünyayı da koruyabiliriz. Çünkü dünyayı koruduğumuz zaman da bu kadar enerjiyi engellemeniz karbon ayak izinizi azaltır, iklimi korur. Böylece küresel felaketlerin önüne de geçmiş oluruz. Evlerimizde bazı canavarlar var, enerji canavarları. Şöyle sıralayalım. Çamaşır kurutma makineleri, buzdolapları ve elektronik eşyalar. 20 yıllık bir buzdolabı yılda 700 kW harcarken A+ sınıfı yüksek bir buzdolabı ise 300 kW'lık bir elektrikle bu aynı işi yapabilir. Çamaşır makinalarımızı ve bulaşık makinalarımızı yüksek doluluk oranında ama ekonomik programda harcarsak 70 santigrat derece ısıtmaya göre 55 santigrat derecede %40 elektrik tasarrufu sağlayabiliriz. Yine elektronik eşyalarımız için de aynı şey geçerli. Televizyonlarımızdan modem alıcılarımıza, uydu alıcılara ve internet servis sağlayıcılara kadar bunları aslında dörtlü bir, beşli bir prizle düğmeli sistemlerle kapattığımız zaman tükettiği toplam ömrü boyunca elektriğin %4'ü kadar tasarruf sağlayabiliriz.
Sera gazı tetiklenmesi, karbondioksit türevi gazların, zehirli gazların yaşamımıza bizi sıkıntıya sokabilecek, sağlığımıza zarar verecek çevresel boyutları da olduğunun altını çizmek isterim. Burada yapacağımız verimlilik ya da az kullanımdan kaynaklı sera gazı etkisini de azaltmış olacağız. 2011 yılı başından itibaren binalarımızda enerji tüketimini belgeleyen enerji kimlik belgesi yürürlüğe sokuldu. Artık yeni yapılan o tarihten itibaren bütün binalarda enerji kimlik belgesi olmak zorunda. Yani o bina ne kadar enerji tüketiyor? Isıtma için, soğutma için, aydınlatma için Ve bunun da bir tüketim limiti belirlendi. Binalarda kullanılacak olan limitler artık bugün uygulanması zorunlu halde. C sınıfının altında izin verilmeyen bir ülkemiz var. Sıfır enerji binalarda sadece yalıtım değil, temiz enerji kaynağı olarak yenilenebilir enerji kaynakları da kullanılmaya başlanması zorunlu hale getirilmiştir. Örneğin kullanmakta olduğunuz, eğer binanız 5000 metrekarenin üzerinde bir yer ise burada mutlaka yenilenebilir enerji kaynağı kullanmanız gerekir. Güneş enerjisi ya da rüzgar enerjisi gibi kaynaklardan da ihtiyaç duyduğunuz enerjinin %5'ini oradan sağlamanız gerekir. Ülkemiz gelişmiş ülkeler nezdinde baktığımız zaman hala kişi başına enerji tüketiminde 3 kat daha gerideyiz. Bakın, şöyle gerideyiz. Biz onlara göre 3 kat daha fazla enerji tüketiyoruz. Biz zengin miyiz onlardan ki daha fazla enerji tüketelim? Hayır. Verimsiz kullandığımız için. Onun için bu noktaya ben temas etmek istiyorum. Bu noktada vatandaşlarımız daha talepkar olsun.